Yanlış anlama, ben makarna şükretmem. Onlar ekmek soğana da şey yapıyorlar, şükrediyorlar.
Cihat çıktı diyorlar ya. Çıksın gitsin, otobüs göndersin. Niye gitmiyorlar?
Kötü dindarlar, sapık dindarlar maalesef İslam dinine en büyük zararı veren münafıklardır.
7500 lira maaş alıyor, 70 artıyormuş abi.
Biz doyumsuzuz. Biz şükretmesini bilmiyoruz.
En düşük asgari ücret ve en düşük emekli maaşı ne kadar olmalı diye soruyoruz.
Vallahi bu benim işime gelir. Ben seneye Mayıs'ta emekli oluyorum. Bence 12 bin lira iyidir.
12 bin.
Evet, 12.
Şu anki şartlar için.
Tabii şu anki şartlara göre 12 bin olması lazım. Asgari ücret yani bence 16 bin 18 bin arası gidip gelmesi lazım. Yani şu andaki şartlarına göre. Çünkü yoksa kurtarmıyor yani.
Şu anki durumlara baktığınızda peki nasıl ekonomik şartlar?
Abi <laughs> ekonomi şartlarına konuşmaya gerek yok ki. Yani her şey ortada zaten ya. Yani bence şu anda insanlar yani Türkiye'de %20 bir kesim var şu anda bana göre acı çekiyor yani. Yani domates bile alamıyor yani. Benim yediğim domatesi alamıyor. Mesela ben Marmaris'te yaşıyorum. Bizim domatesler bu sezon boyunca kapya biber 40 lira, domates 30 TL. Hiç 1 lira inmedi. Bir kilo meyve, herhangi bir meyve, üzüm olur, elma olur, 50 TL'den aşağı ben göremedim. Göremedim yani. Yani gördüysen sen bana söyle. Ben görmedim yani. Yani şartlar çok zor. Gerçekten yani bu Allah millete sabır versin. Ama zengin olan da oldu ya. Ben sana söyleyeyim. Bizim orta kesim bitti. Ya diptesin ya yukarıdasın. Ülkenin durumu bu yani şu anda.
Peki bir noktada da şükürsüzlük, nankörlük yapılıyor diyen vatandaşlarla karşılaşıyoruz. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ben onlarla muhatap olmak istemiyorum. Yani şimdi aynı seviyeye düşmek istemiyorum. Yanlış anlama beni de. Çünkü ben onları az önce orada aynı böyle senin gibi arkadaş geldi bana bir soru sordu böyle. Ben baktım adam AK Parti savunuyor. Yanlış anlama. Ağzında diş yok. Şimdi ağzında diş yok. Yani dişleri sapsarı bir adam yani haline baktım. Küçümsemek için söylemiyorum ha yani. Durumuna baktım yani. Adam Tayyip için kendini öldürüyor ya. Ben şimdi ne diyeyim abi? Adama baktım. Yani hemen oradan uzaklaştım. Çünkü aynı ya, onlarla şey yapamazsın. Çünkü onlar ekmek soğana da şey yapıyorlar, şükrediyorlar. Anladın mı? Makarna. Ama Allahu Teala eğer bir inancın varsa bu bütün veli nimetleri bizim için yaratılmış abi. Yiyeceğiz. Hurmamızı yememiz lazım, meyve suyumuzu yiyeceğiz, domatesimizi yiyeceğiz, portakalımızı yiyeceğiz. Ya ekonomik olarak şükredeceğim. Ya ben yanlış anlama, ben makarna şükretmem. Böyle bir adam yani. Ben şükretmem yani makarnaya.
Yani diyorsunuz ki olay karın doyurmak değil, düzgün beslenebilmek.
<laughs> Evet, yani eğer Benim iki tane çocuğum var. Ben onlara güzel bir Allah razı olsun. Ben Marmaris'te yaşıyorum. Ben buraya tatile geldim. Ailemin yanına geldim. Babam yanına geldim. Eğer ben iki tane çocuğumu güzel bir eğitim veremiyorsam, eğer sütünü veremiyorsam, yiyeceğini veremiyorsam, şeyini veremiyorsam sadece makarna bu iş olmaz ki abi. Yani ben yani o çocuğun o gıdayı alması lazım. Anladın mı demek istiyorum? Protein alacak, vitamini alacak. Eğer ben vermezsem benim için çok büyük bir eksiklik. O zaman ben bu hayatta yaşamın bir anlamı kalmıyor benim için. Ama ben olmadığı zaman da şükretmem, ben sana söyleyeyim. Çünkü Allah-u Teala eğer öyle bir inanç varsa bu gördüğün veli nimeti hepsi bizim için yaratmış.
Evet.
Bak ben Avrupa'ya da gittim. Finlandiya'ya gittim. Adam atıyorum 2000 ve 3000 euro maaş alıyor. Ama adam insan gibi yaşıyor. Hafta sonu var, barına giden var, camisine giden var, her neyse yani kilisesine giden var. Hafta sonu iznim var 2 gün. Anladın mı? Çok güzel bir hayat. Yani ama orada da mesela desen ki ya bizim Türkiye gibi böyle bir anda zengin olabilirsin, olamazsın bak. Ama şu var, ama kaliteli bir hayat var. Çok kaliteli bir hayat var.
Sizce en düşük asgari ücret ne kadar olmalı?
En düşük şu anki duruma göre. Şu anki duruma göre bence 11.400 çok az. Hani yetmiyor. Benim iki tane bankalarım var. Üç tane banka var. Ben yetiştiremiyorum. Ay sonu ödemelerim oluyor. En düşük yani bir 20 bin liradan aşağı olmaması lazım bu devirde. Yani zaten sigortasız işler yapıyor 15 bin lira maaş. Yani ben şu an sigortalıyım. 11.400 maaş alıyorum. Suriyeli de çalışıyor bizim iş yerinde. Yani gençlere de fırsat tanınmıyor. Bedava işçi diyorlar. Sigortasız olarak çalıştırıyorlar. Özbekistanlısı çalışıyor. Yani ben memnun değilim bu. Yani bu ekonomiden hiç memnun değilim. Çıkar telefonu göster diyorlar. Yani bu imkan varsa elimde niye almayayım? Zaten ben kredi kartıyla borçlu alıyorum. Yani kullanmak benim en doğal hakkım diye düşünüyorum.
Peki bir de şu noktada çok fazla şükürsüzlük var, nankörlük yapılıyor diyen vatandaşlarla da karşılaşıyoruz.
Onu diyenler nankör abicim. Niye? Cumhuriyet Halk Partisi bu ülke ilk kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'tür. Bu ülkeyi kurmasaydı hiçbir parti olmazdı burada. Yani Cumhuriyet olmazdı hiçbir şey. Yunanlıların eline kalırdık biz burada. Dış güçlerin eline kalırdık. Biz olmazdık yani. Onların saygı duyması lazım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, ben onu saygı duyuyorum. Kimse kimseyi sevmek zorunda değil ama saygı. Ben herkese eleştiriyorum. Ben Atatürk Düşünce Derneği Gençlik Kolları Başkanıyım abici. Ben A Partisi'ni de eleştiriyorum. B Partisi, ben bağımsızım. Bizim partiyle işimiz yok. Yakın olarak evet Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'ün kurduğu bir parti çünkü. Ama ben partileşmiyorum yani öyle bir şeyim yok. Ben herkese eleştiriyorum.
Onun haricinde Filistin şeyleri var. Millet galyana getiriyor. Starbucks'ta sesini çıkartan kahveleri dökenler var. O zaman Tayyip Erdoğan müdahale etsin abicim. Cihat çıktı diyorlar ya. Çıksın gitsin, otobüs göndersin. Git. Niye gitmiyorlar? Evde aslan var diyor. Yalan abi hepsi. Gitmek istemiyor. Bunlar sahte Müslümanlar ya. Müslümanlık bu değil. Kimse beş vakit namaz sorsan kılıyorum der ama evde kılmıyor abi. Görünüş bunlar. Dinle siyaset biri olur mu abi? Ben sana soruyorum. Dinle siyaset biri olur mu? Dinin arkasına sığınıyorlar. Bu yanlış bir şey. Ne diyor Cenab-ı Allah? Senin dinin sana, benim dinim bana, değil mi abi? Böyle olması lazım abi. Ben kimseye karışamam. Herkes özgür burada. Cumhuriyet laik bir ülke. Seçme seçme hakkı verilmiş. Onun haricinde yani ben bilmiyorum, zihniyete yazık abi. Ben çok üzülüyorum gerçekten. Hani konuşacağım şeyler de var ama şimdi konuşamıyoruz.
En düşük emekli maaşı ne kadar olmalı diye soruyoruz.
Vallahi 20 bin liradan aşağı emekli maaşı emekliye yeter mi? Şimdi adam ev kirası veriyorsa artı elektrik, su, doğalgazı, şimdi kış ayı geldi. Yani İstanbul'da en az yani elektrik, su, doğalgaz masrafları en az 5 bin lira 6 bin lira tutar. Ben geçen yıl 5 bin lira ödüyordum. Bu yıl herhalde 10 bin lira ödeyebilirim muhtemelen. Yani onun için 20 bin liradan aşağı bir emeklinin evinde rahat oturabilme şansı yok.
Peki bir de şunu da sorayım size. Çok şükür maaşım yetiyor, şükürsüzlük var, nankörlük yapılıyor diyen vatandaşlarla da karşılaşıyoruz. Sizce neden böyle yorumlarda alıyoruz?
Onlar kendilerini yalanlıyorlar. Hayatta istedikleri yemeği yiyemiyorlar. İstedikleri gibi kahvaltı yapamıyorlar. Kendilerini yalanlıyorlar. Kendilerini yalanlıyorlar. İnsanlar her şeyden önce kendine karşı dürüst olması lazım. Her insan önce kendine karşı dürüst olması lazım. Evde para yetmiyor, ekmek alamıyorum, çay alamıyorum, doğalgaz faturasını ödeyemiyorum diyor. Ama dışarıda birilerine mesaj olarak şükretmiyoruz diye yanlış beyanda bulunuyor. Yani çok acı bir şey bu. Yani insanların kredi kartları, borçları, yani ayağına ayakkabı alamayanlar vardır. Her gün halk ekmek kuyruğunda bekleyenler var. Bu halk ekmeklerin çoğu da sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Eminönü'ndeki halk ekmeğiyle Esenyurt'taki, Büyükçekmece'deki, Bağcılar'daki halk ekmeği farklı. Buna istinaden onlar sağlıklı değil. Onu geçtik, birçok gıdalar, mesela peynir diye aldığımız şeylerin çoğu peynir olmadığı açık ortada. Yani biraz Anadolu'da yaşayıp da köyünde peynir yemiş olan insanlar marketten aldıkları peynir diye aldıkları şeyin peynir olmadığını görüyorlar. Veyahut da fırınlardan bugün aldığımız ekmekler ekmek diye diyebilmek çok zor. Ne olduğu meçhul. Yani 3 gün önce ekmeğe 7500 liraya almıştım en küçük ekmeği. Şimdi bugün 10 liraya aldım.
Yani bu ne kadar oluyor aşağı yukarı? %30'luk bir artış. Bir emeklinin maaşı bu sene hiç artmadı. Yani 6 ayda bir düşünülüyordu. Bu sene 6 ayda da düşünülmedi. Yani Allah diyor ki sizin beli bükülmüş ihtiyarlarınız ve masum sabi çocuklarınız olmasa başınızdan belalar eksik olmaz diyor. Emeklileri mağdur edenler dolayısıyla çocukları da mağdur ederler. Onlar zaten doğum kontrolü bilmem neyle çoğu o tür şeyler engel oluyor. O da bir zulümdür insanlığa, mahlukata karşı. Allah emeklilere, yaşlılara, istediği gibi hareket etmeyenlere lanetliyor. Bundan dolayı bilmiyorum. Bu insan emeklileri mağdur edenler başına ne gelir? Allahu alem. Ama Türkiye'de insanları kutuplaştırmışlar. Mesela Halk Partisi diyelim veyahut da buna benzer partiler diyelim. Halk Partisi eğer dindarlara olan düşmanlığını dinle pekiştirdiği müddetçe asla iktidar olamaz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin oy veren insanların %80'i, %90'ı Müslümandır eminim. Fakat orada bazı kitleler var, gruplar, beyinler var. Bunlar insanlara en büyük zulmü yapıyorlar. Kötü dindarlara veyahut da sapık dindarlara düşmanlığı dinle birleştiriyorlar ve o kitlenin hepsini karalıyorlar. Örnek bir Müslüman olsalar ya, örnek bir dindar olsalar ya, örnek bir dindar olsalar da insanlar onların peşinden koşsalar ya, bunu yapanlar yok. Yapanlar olunca belki Türkiye'de birçok şeyler değişir. Ama maalesef kötü dindarlar, sapık dindarlar maalesef İslam dinine en büyük zararı veren münafıklardır. Teşekkür ediyorum.
Çok çok teşekkür ederiz. Sağ olun. En düşük emekli maaşı ne kadar olmalı sizce diye soruyoruz.
Ya ona bakarsan en güzel, en yüksek maaş yani 15 bin lira, 20 bin lira da olsa yok demeyiz. Ama biz Türkler, bizim öyle bir örf adetimiz var ki 20 bin lira da verseler bu sefer az gelir, 30 bin lira isteyeceğiz. 30 bin lira verirse 50 bin lira isteyeceğiz.
Şükürsüzlük var diyorsun.
Evet, maalesef şükretmesini bilmiyoruz. Bazı şeylerde şükretmesini bilmiyoruz. Ama şu anda kriz var. Evet, ekonomik kriz var. Ona bir şey demiyoruz. Ama sadece Türkiye'de olan bir kriz değil ki. Dünyada olan bir kriz. Gördüğümüz gibi İsrail, Gazze, Rusya, Ukrayna. Orada savaşlar var. Bunlar kimi etkiliyor? Bizi etkiliyor. Yani bunun daha ötesi biz doyumsuzuz. Biz şükretmesini bilmiyoruz. Hiç kimsede para yok ama gel gelelim yaz, ben İstanbul sokaklarında ben şoförüm. İstanbul sokaklarında hiçbir zaman yürüyemiyorum. O arabalardan yürüyemiyorum. Bu fakirlik nerede? Yolsuz, yani şey nerede? Garibanlık nerede? Bana onu bir söylesinler.
Yani aslında öyle söylendiği gibi bir ekonomik sıkıntı da yok diyorsunuz.
Ya var, yok değil ama o kadar değil. O kadar değil.
Anlatıldığı gibi değil diyor.
Değil yani. Değil. Ben şu anda 15 bin lirayla çok rahat rahat geçiniyorum. 15 bin lira alıyorum. 100 bin lira demiyorum. Ben yalan atmıyorum. Ben aldığım maaşı söylüyorum. 15 bin lira alıyorum.
Eviniz kira mı peki?
Evim kira. 7,5 milyar kira veriyorum. Yani olur. Biz vatanımızı düşünüyorsak bazı şeylere de biraz dişimizi sıkmamız lazım. Biraz dişimizi sıkmamız lazım. Her şey görüldüğü gibi değildir. Evet, şu anda görüyoruz. Sadece Türkiye'de değil. Dünyanın her tarafında kriz var. Ben burada domatesin kilosunu 15 lira alıyorken Almanya'da kilosu iki tanesini 15 lira alıyor. Tanesini alıyor. Bunun bana cevabını versinler. Bizde mi kriz, onlarda mı kriz? Sadece nedir? Onların parası bizde değerlidir. Başka yaptıkları hiçbir şey yoktur.
Sizce en düşük emekli maaşı ne kadar olmalı?
20 bin lira olması lazım. 20 bin. 10 bin lira ev kirası verse 10 bin lirayla da geçimini sağlar. Bu 2, 2, 4'te ama fakat öyle 7500 lira alıp da yetiyor da artıyor diyenler varken ben anlayamıyorum bu milletin ne dediğini, anlayamıyorum ya, şaşıyorum ben ya. 7500 lira maaş alıyor, yetmiş de artıyormuş abi. Yahu senin ev kiran olmasa bile 7500 lira yeter mi ya? Bunun 2500 lira doğalgaz geliyor. 2500 lira. 450 lira su parası gelmiş ya. Ya demek istediğim şu ki geçinmek çok zor ama bu millet başka türlü konuşuyor. Ben o zaman deli olmam lazım. Ya deli olacağım ya. Ya bak, halk başka türlü konuşuyor ya. Bakıyorum adam ne konuşuyor ya. Ya ben geçen de bir bundan 2-3 sene önceydi. 65 maaş alıyormuş adam. 680 lira. Yetiyor doğurtuyor abi diye bağırıyor. Adam orada dövmemek elden değil yani.
Aman.
Vallahi ama ne anladım da ya tamam.
Sakin kalalım. Peki şükürsüzlük yapılıyor, nankörlük yapılıyor diyenlerle karşılaşıyoruz gün içerisinde.
Ha.
Siz de duymuşsunuz, anlatıyorsunuz. Neden bu şekilde söyleniyor sizce?
Şimdi şöyle bir şey daha söyleyeyim. Mesela ben yine bir röportajda abi dedi geçmiş günleri nasıl geçti soruyor bana adam böyle. Ben de dedim ki ya kardeşim ben bundan 5 sene önce 10 sene önce 25 sene çeyrek alıyordum. Şimdi bir maaşımdan 3 sene çeyrek alıyorum abi dedim. Allah sana akıl fikir versin diyor adam hala. Ondan sonra peki diyor başka nasıl söyle bakalım. Ben dedim 4 tane çocuğumu evlendirdim. Şimdi bir adam bir çocuğunu evlendirmeye korkuyor dedim. Adam sana Allah akıl fikir versin diyerek çekti gitti ya. Ya bu hala ben bu millet uslanmıyor ki, hala konuşuyor bu millet ya. Ben anlayamıyorum ya. Teşekkür ederim beyefendi.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.